Halka hizmet, hakka hizmet diyerek çıktığımız bu kutlu yolda Bafra'mıza hizmet aşkıyla 5 yılda neler yaptık? İlçeye nefes aldıracak, istihdam sağlayacak orta ölçekli sanayi sitesi ve gelişim projemizin temelini attık. Vatandaşlarımızın sabrına güvenerek ve azimle çalışarak 115 kilometre içme suyu, 15 kilometre yağmur suyu, 7 kilometre kanalizasyon hattıyla güzel ilçemizin altyapı sorununun ortadan kalkmasına destek olduk. Beton santrali, ariyet ocağı, konkasör ve elek tesislerimizi faaliyete geçirdik. 134.300 ton sıcak asfalt, 211,39 kilometre sathi kaplama, 96,66 kilometre beton yol, 815 kilometre stabilize yol, 193.350 metrekare parke taşı kaldırım ve yol çalışması gerçekleştirdik. Beton yol ve desenli kilitli taş yol çalışmasını ilçede bir ilk olarak hizmete sunduk. Bölgenin en büyük millet bahçesinin Bafra'ya kazandırılmasına vesile olduk. 10.000 kişilik Millet Camii proje çalışmalarını tamamladık. Bafra'nın en kapsamlı ve kararlı sıfır atık projesini hayata geçirdik. Karadeniz bölgesinin en büyük birinci sınıf atık merkezini kurduk. Yeraltı çöp konteyner projesini hayata geçirdik. Gasilhanemizi ilçemize cevap verir konuma getirdik. Küçük pazar yerimizi baştan sona modernize ettik. Bedestenimizi tarihine ve özüne uygun rehabilite ettik. Bafra Sempozyumuyla kültürel mirasımıza sahip çıkıp arşivsel nitelik kazandırdık. Araç filomuzu güçlendirdik. Bölgenin en büyük tır parklarından birini ilçemize kazandırmak için harekete geçtik. Galericilerimizin layık olduğu alan ve refahta çalışmaları için proje geliştirdik. Güneş enerjisi santrali projemizde köklü adımlar attık. 2595 vatandaşımıza nakdi, 1589 haneye yakacak, 5257 kardeşimize giyecek, 89 hanemize ev eşyası yardımında bulunduk. 49 ailenin ev tadilatını yaptık. 1204 haneye 2 öğün yemek, 1805 gıda paketi, 888 hasta yatağı yardımında bulunduk. 595 engelli vatandaşımıza ulaşım, 118 manuel sandalye, 3 akülü sandalye, 15 engelli aparatı desteğinde bulunduk. 2 adet engelli şarj istasyonu yaptık. Cenaze işlemlerini ücretsiz hale getirdik. 4385 taziye çadırı kurduk. Geleneksel Sanatlar Merkezimizi hizmete sunduk. 11 branşta 3500 kursiyerimize eğitim verdik. Özellikle çocuklarımızı tiyatro ve görsel sanatlarla sık sık buluşturduk. Öğrencilerimize yardımcı kitap desteği sağladık. Farklı branşlardaki turnuvalarla çok sayıda çocuk ve gencimize sportif hizmet sunduk. Spor kulüplerimize malzeme desteği sağladık. Ücretsiz akademi kursları ve sağlıklı yaşam etkinliklerimizi düzenli olarak sürdürdük.
Şehir mobilyalarımızı kendimiz üreterek tasarruf sağladık. Çocuklarımızın mutluluğunu her zaman önde tutarak yeni çocuk parklarını Bafra'mıza kazandırdık. Çok sayıda orta refüj ağaçlandırma, aydınlatma çalışmaları gerçekleştirdik. E-Belediye, dijital dönüşüm ve çözüm hatlarımızla hizmet ivmemizi geliştirdik. İlçemizin tüm dinamikleriyle ortak akıl buluşmalarında bir araya gelerek ben değil, biz olduk. Dünden bugüne hizmetlerimizde millet sevdamızı pusulamız bildik. Doğru bildiğimiz yolda güven ve istikrarı kendimize şiar edindik. Şimdi aynı azim ve aynı aşkla 5 yıl daha.